Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Temmuz ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Balık burçları, bakın Temmuz ayı içerisinde sanki böyle tam kavuştum dediğiniz anda bir ayrılık söz konusu olacak. Temmuz'un 7'si olabilir, 17'si olabilir, 27'si olabilir. Ayrıldığınız o kişiyle kavuşma enerjisinde olacak iken yeniden bir ayrılık gündem. İsminde İ harfi olan bir kişinin sanki yaptığı negatif bir takım konular var. Size ve her kimi çok seviyor iseniz, her kimle kavuşmak istiyor iseniz bu kişi hem size yapmış bir takım negatif blokajlar hem de sizin sevdiğiniz kişiye yapmış olarak görülmekte. Sanki böyle isminizde de Edirne'nin E'si var gibi bazılarınızın. Aranızdan birinin adında E harfi olabilir. Balık burcu beyleri için söylüyorum. Tam evlilik yolunda ilerlerken, her şey yolunda giderken sizinle bayağıdır uğraşan, isminde İzmir'in İ'si olan kim? Bu kişiden yapılan bir negatiflik sonucunda asla ayrılmayız, ayrılamayız dediğiniz bir kişiyle bir ayrılık yaşanmış gibi. Yedili bir vadede bir toparlanma olacak iken yeniden bir ayrılık yaşanmış. Çünkü takmış bu kişi. Hem size takmış hem o kişiye takmış. Size dost gibi görünen veyahut sizden hoşlanan, artık bilemiyorum aranızdaki bağı. Eski sevdiğiniz de olabilir, ex partner de olabilir, bir yasak durum da olabilir. Bu kişiye karşı gerçekleri sezmeye yeni yeni başlamış gibisiniz. Asla iyi niyet beslemeyen, damarlarından iyilik yerine irin akan bir yapısı var bu kişinin. Yanında çoluk çocuk da görünmüyor. Ama çok küçük biri de değil. 30 yaşların üstünde gibi. 30 ve üzeri diyelim. Evet, yürek yangınlarınız yavaş yavaş sönecek. Herkesin derdine, herkesin sanki böyle yaralarına ilaç, merhem oluyor gibisiniz. Ama ne hikmetse sizi anlayan, dinleyen bir Allah'ın kulu yok gibi. Dinliyorlar ama dinlemiş gibi yapıyorlar. Bir merhem olamıyorlar. Yangına körükle giden kim? Ufacık tefecik bir kişi yangına körükle gidiyor gibi. Çok fazla konuşan, konuşmalarıyla kafanızı şişiren, isminde A harfi var bu kişinin. Felaket kafanızı şişiriyor. Gece, gündüz 7/24 dedikodu peşinde bu. Aman Allah'ım, ne çenesi duruyor, ne lafı bitiyor, ne sözü bitiyor bu kişinin.
3-4 tane de çocuğu var gibi bunun. Anam çocuklardan fırsat da buluyor diyorsunuz. <clears throat> Sizin de 2-3 tane <clears throat> çocuğunuz var gibi. Evet, adınızda Manisa'nın M'si olanlar hayırlı haberler alacaksınız. Nişan, düğün gibi organizasyonlara davet edilecek gibi gördüm sizleri. İlk kez tanışacağınız biriyle böyle bir tartışma içerisine gireceksiniz ama sonrasında ayrılmaz ikili gibi olacaksınız. Adeta bir elmanın iki yarısı gibi olacak aranızdan biriniz. Hani en büyük aşklar kavgayla başlar gibi de düşünebilirsiniz. Çok fazla haksızlıklara uğramışsınız. Haddinden fazla haksızlıklara uğradığınız görülmekte. Sabrediyorsunuz. İnşallah sabrınız selamet olacak. Sabrınız kurtuluşunuz olacak diyebilirim. Sabır taşına dönmüş gibisiniz. Güzel bir de şemsiyeniz var. Koruma altında ya da korunduğunuz görülmekte. Böyle bir dükkan arayışı içerisinde gibisiniz. Nerede, ne şekilde, nasıl olur bilemiyorum ama böyle işlek bir yerden. İşiniz ile alakalı henüz karar verebilmiş değilsiniz. Böyle kafanızın içerisinde acabalarınız var. Sanki Temmuz sonu gibi net kararlar alacaksınız. Bir iş yeri açılışınız olacak. Sanki bir kurdale kesiyor gibisiniz. Bir açılışa da davet edileceksiniz bu. Yazlık bir bölge mi, artık otel mi ya da farklı bir yer mi bilmiyorum ama turizm ile alakalı bir yerde bir açılışa davet edilecek. Evet, misafirleriniz gelecek. Hayatta böyle nasıl diyeyim ya, yüzünü dahi görmek istemediğiniz bir kişi var. Bununla Temmuz ayının sanki sonlarına doğru ya da son günlerinde bir görüşmeniz, bir konuşmanız olacak. Bu kişiden size çok büyük zararlar gelmiş. O kadar çok büyük zararlar gelmiş ki. Sizden yaşça küçük birisi, yani akran da olabilirsiniz, birkaç yaş küçük de olabilir. Çok büyük zararlar görmüşsünüz bu kişiden. Hiçbir şey olmamış gibi de böyle pişkin pişkin yüzünüze bakıyor. Bir bayan sureti bu. En büyük zararı sizden yaşça çok fazla küçük değil ama küçük görünüyor. O kişiden görmüşsünüz. Adında da E harfi, Edirne'nin E'si var.
Evet, bir parçalanmışlıklar toparlanacak. Size sıkıntı veren bu durumun içerisinden de en azından bir selamete erişiniz var. Parça parça böyle bir eşya alımı, bir dizayn, bir dekorasyon, böyle bir yeni bir ev kurulumu gibi konularınız da gündem. Sizden borç isteyen birisi olmuş gibi ama yok demişsiniz. Sanki varken yok dediğinizin de farkında ve bilincinde gibi. Belki ödeyemeyeceğini düşündüğünüz biri de olabilir bu. Birazcık kırılganlıklar bu yüzden olmuş. Yani alınmalar, gücenmeler, kırılmalar. Bu kişi. Adında Ceyhun'un C'si olan birinden de böyle beklediğiniz bir haberi olumlu alacak gibisiniz. Size negatif duygular besleyen kişiye karşı da temkinli olacaksınız. Biriyle de dostluğunuzu kesiyorsunuz. Yozgat'ın Y'si olan, kan bağınızdan olan kişi her kimse, bununla çok fazla dedikodu içerikli konuşmalar yapmayacaksınız. Bir şekilde ortaya çıkıyor gibi. Ne kadar konuşmayacağını düşünseniz de konuşuyor, duramıyor. Birazcık konuşma eylemini de seviyor, konuşmayı seviyor. Evet, para kayıplarınız var, yanlış yatırımlarınız var. Sanal ortam ile alakalı, sosyal medya ile ilgili bir işe gireceksiniz. Bir işe adım atacak olarak gördüm sizleri. Bir evden çalışma gibi durumlarınız olabilir. Bulunduğunuz hanenin ya da bulunduğunuz ortamın bel kemiği gibisiniz. Siz olmadan orada hayat duruyor desem yeri. Sanki böyle talih talih kör salih dediğinizi duyar gibiyim ama vur gitsin olmayacak. Kara kara düşündüğünüz konular var. Talihiniz parlayacak. Sizi düşünen de bir kişi var burada. Bakın, sizi düşünen, önemseyen, özleyen. Sanki hasretlikler son bulacak. Özlemler bitecek, kavuşmalar var. Sizlerin de birini düşündüğünüz görülmekte. Bu kişiyle aranıza mesafe girmiş, kişiler girmiş, üçüncü şahıslar girmiş. Üçüncü şahıslar ortadan kalkacak gibi. Sizi görmek istemeyen kim? Yüzünüzü dahi görmek istemiyor bu kişi.
Adınızda özellikle bazılarınızın bakın sanki böyle Niğde'nin neysi var gibi. Karşı taraf ne derler ona? İki dünya bir araya gelse mümkünatı yok. İşte iş ile alakalı mı, kariyerle ilgili mi? Büyük bir sıkıntı yaşamışsınız. Yani artık bulunduğunuz iş yerinde ya o ya ben diyecek olan da bir kişi var gibi. İş ile alakalı bir konumda olabilir. Hane içerisindeki sıkıntıları atlatacaksınız. Hane içerisindeki gereksiz polemiklerden de kurtulacaksınız. Kimseye uymadığınız görülmekte. Kendi halinizde takılıyorsunuz. Çok fazla sabır çalıştırıyorsunuz. Habire ya sabır ya sabır dediğiniz duyulmakta. Dediğim gibi sabrınız selamet olacak. Köşeye sıkışan da bir kişi var burada. Size olan borcunu ödememek için habire yer değiştiren, mekan değiştiren veyahut sizi gördüğü an böyle köşeyi dönen biri olabilir. Sanki bu kişiyi kıskıvrak yakalayacak gibisiniz bir yerde. Ya da size para yok, para yok, para yok diyen, borcunu ödemeyen birinin böyle rahat bir durumunu mu göreceksiniz? Hani yoktu? Madem işte bu kadar rahat davranabiliyorsun, bana olan borcunu da bir öde gibilerinden köşeye sıkıştıracağınız kişi var. Yani verip bundan sonra diyorsunuz verip de kötü olana kadar vermeyip de kötü olacağım dediğiniz durumlar var. Ver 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 nereye kadar, artık vermiyorum diyorsunuz. Başınıza ne geldiyse balık burcu bayanları kıskançlığınızdan gelmiş. Başınıza ne geldiyse kıskançlığınızdan gelmiş. Aranızdan birinizin ciddi anlamda kıskançlık problemleri var. Herkesi kıskanıyor gibisiniz. Özellikle beyaz tenli, böyle kar beyazı gibi derler ya, böyle bayağı bir beyaz tenli bir kişiyi çok fazla kıskanma enerjisinde gördüm sizleri. Aslında hani derler ya, yanlış kişilere güveniyor, yanlış kişilere inanıyor gibi bazılarınız. Kimin dost, kimin düşman olduğunu karıştırmışsınız. Kıskandığınız kişiyi de boşuna kıskanmışsınız. Kıskançlık krizine girdiğinizden dolayı hiç hoş olmayan kelimeler sarf etmiş gibisiniz. Bu da karşı tarafın kulağına gitmiş. Şu an sizler de belki utanıyorsunuz söylediğiniz laflardan ama yani kıskançlıktan dolayı yaptığınız için de aman olan oldu biten bitti diyor gibisiniz. Evet, bir hastaneye gidecek. Bir hastane ortamınız var.
Tedavi sürecinde gibi gördüm bazılarınızı. Ya ilk muayeneye gittiniz, ilk tedaviye gittiniz, diğerlerine gitmediniz, aksattınız. Gideceksiniz ama. Ufak bir operasyon geçirebilir ya da ufak bir tedavi sürecinde olabilir bazılarınız. Kötü bir durum yok. Hani rutin kontroller de olabilir. Şu an herkes yanınızda gibi görünüyor ama öyle bir an, öyle bir dönem olmuş ki yanınızda tek bir Allah'ın kulu kalmamış diyebilirim. Ah şu paranın gözü kör olmayasıca diyorsunuz. Ne zaman ki paraya kavuştunuz, rahata kavuştunuz, etrafınızda dostlarınız çoğalmış gibi görünmekte. Sağlam dostluklarınız da var ama. En kötü gününüzde sizi yalnız bırakan birini de unutamıyorsunuz. Sizler de birine bir yanlış yapmışsınız be balıklar. Kendi kendinize kızıyor gibisiniz. O bunu hak etmemişti. Şansınızı, uğur meleğinizi kaybetmiş gibisiniz. Eşiniz, evli olanlar eşiniz tarafından son derece sevildiğiniz görülmekte. Birazcık böyle huzursuzluklar yaratan birileri olmuş ama şu an kenara çekilmiş gibiler. Herkes kendi işte hanesiyle ilgileniyor gibi. Mutluluk, huzur sizlerle beraber olacak. Böyle yüreğiniz ikiye bölünmüş ama ufak tefek sorunları da atlatacaksınız. Benim sıkıntım yok diyen zaten yalan söyler. Veyahut da hiçbir sıkıntı olmayan ilişkide, hanede bir asıl sıkıntı vardır. Ufak tefek sıkıntılar hanenin tadı, tuzu, biberidir diyebilirim. Sizler de aynı bu konumda gibisiniz. Aynen sizler de böyle görünmektesiniz. Evet, sanki bir konuda da muradınıza ereceksiniz. Bakın. Bir konuda da muradınıza ereceksiniz. 3 ay ya da 3 hafta içerisinde böyle bir davet veriyor gibisiniz. Yani bir düğün mü kendi aranızda? Bir eğlence. Kalabalık ortamlarınız olacak. Parça parça gelen hediyeleriniz olacak ama 3 hafta 3 ay. Üçlü bir vade içerisinde haneye gelecek olan hediyeler var. <clears throat> Bakalım kartlarımız neler söyleyecek Balık burcu <clears throat> hanımlarına ve beylerine.
Soğuk savaş halinde olduğunuz kişilerle artık böyle soğuk esen rüzgarlar yerine ılıman bir iklime bırakacak. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle bekar olanlar ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. Alttan alın demiyorum ama hoşgörü içerisinde olduğunuzda en azından geri dönüşü olmayan kararlardan uzak duracaksınız siz ve karşı taraf. Bu ay oldukça yolculuklarınız fazla olabilir. Bazılarınız eyleme geçecek iken, başarıdan başarıya koşacak iken, bazılarınız da birazcık daha zamanı var diyerekten duygu ve düşüncelerinizi, söylemek istediklerinizi ve yapmak istediklerinizi bir müddet daha askıya alacak gibisiniz. Devlet kurum ve kuruluşlarıyla alakalı girdiğiniz bir sınav var ise bu sınavı kazanacak olarak gördüm sizleri. Ama bazılarınız istediğiniz notu alamıyor olabilirsiniz. Bazılarınız bir takım konularda ikinci bir sınava girecek olabilir. Birazcık daha hayalleriniz ve umutlarınız askıda olacak gibi. Ama aranızdan birinizin de bakın yeni bir iş yeri ya da ticaretle uğraşıyor iseniz işinizle alakalı böyle artışlar, farklı bir yere, farklı bir şube açma gibi durumlar ya da atama bekliyor iseniz, tayin bekliyor iseniz üçlü bir vade içerisinde atama, tayin gibi konularınızda gündem olacak gibi. Eğer girdiğiniz bir sınav var ise de bu sınavdan çok çok yüksek not alamasanız da gene barajı geçecek kadar sanki bir başarı sağlayacaksınız. Ama aranızdan biriniz yeniden işte bilemiyorum, yeniden başvurma gibi durumlarınızda olabilir. Ya beklediğiniz notu alamadığınız için de o şekilde olacak gibi. Bakalım bu kartlarımız neler söyleyecek. Evet, tabularınızdan kurtuluyorsunuz. Size iyi gelmeyen, hayırlı gelmeyen bir takım konuları geride bırakacaksınız.
Onun dışında yeni bir döneme geçiş yaptığınız görülmekte. İmparator koltuğuna oturacaksınız. Yıkımlara karşı dikkatli olmanız hayrınıza olacaktır. Sevdiğiniz kişiyle aranızı açmak isteyen birileri de olabilir ya da fincanınızda çıktığı için söylüyorum. Eskiye dayanan dostluklar, eskiye dayanan işte bir takım konularda sonlanabilir. Bakalım evrenin size mesajı nedir? Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş diyor. Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyor. Bütün balık burçları aynı olacak diye bir konu yok. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal. Yani emin olmadığın bir takım konular olabilir. Bu konular ile alakalı kesinlikle huzurunuzu bozmayın diyor kartımız. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.